Ee, şimdi Adil kardeş uzun bir yazı yazmış ama e, Faruk Beşer, Şaşar Beşer'in konumu çok önemli. Bak onu önemsiz gibi görmüş. Yani son derece önemlidir. Çünkü Risale-i Nur'a karşı ilmi görünümlü, ilmi görünümlü mücadele veriyor.
Evet.
Yani Risale-i Nur'u devreden çıkartacak bir üslup. Öyle olduğunda Nur talebelerinin, Fethullah Hocamızın talebelerinin e, stili çok acayip bir konuma gelir.
Tabii.
Ve çok acayip bir, bir boşluk meydana gelir. O boşluğu da bir daha tamir edemeyebilirler, söyleyeyim.
Evet hocam.
Yani e, ne Mehdi'ye tabi, ne Mürşid'e tabi, kime tabi? Faruk Beşer'e tabi.
Evet.
Şaşar Beşer, Faruk Beşer. Faruk Beşer'in yetiştirdiği bir gençliğe dönüşmüş olacak Fethullah Hocamızın talebeleri. Bunun meydana getireceği tahribatı, bunun meydana getireceği zararı düzenlemek, düzeltmek bir daha çok çok zor olur. Onun için bunu anlamazlıktan gelmek olmaz.
Evet.
Örtbas edilecek bir konu da değil. Ee, adam e, Samanyolu T V bayağı seyredilen bir televizyon kanalı. Buraya çıkıp cayır cayır konuşuyor adam.
Doğru.
Değil mi? Mehtap T V'ye çıkıp cayır cayır konuşuyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ama sonunda bakarsın olmuş.
Evet.
Sonunda da geriye dönüşü olmaz. Bediüzzaman'a karşı sevgiyi, saygıyı, güveni gizlice bilimsel görünümde ortadan kaldırdı mı bunun gücü çok daha yüksek olur.
Evet.
Hakaret ederek, saldırarak yapan ayrıdır. Bir de böyle bilimsel görünüm adı altında yapan ayrıdır. Bu çok daha risklidir ve tehlikelidir. Bunu seyretmek olmaz.
İnşallah hocam.
Yani Bediüzzaman açıkça tavır alan bir kişi gece gündüz e, televizyona çıkartıp ta yıllar önce bir alim Bediüzzaman'a işte şöyle demişti, böyle demişti, ölmüş, vefat etmiş, gitmiş. Yani o defter kapanmış artık ama bu adam kapı gibi ortada. Değil mi?
Tabii.
Ortada ve devam ediyor, konuşuyor. Geçmişin muhasebesini yapmanın alemi yok. Allah affetsin o geçmişte yapanları, vefat etmiş, gitmiş. Ama bu adam faaliyet halinde. Değil mi?
Evet.
Ve bunu e, Samanyolu T V'de desteklemesi ne demektir? Fethullah Hoca da destekliyor anlamına gelir. Herkes destekliyor anlamına gelir.
Evet.
Bu şekilde algılanır bu halk tarafından, insanlar tarafından. Bunu biz seyredemeyiz.
Tabii.
Bu konuda açıklık getirmek lazım. Yani Fethullah Hocamızın talebeleri Risale-i Nur çizgisinde Risale-i Nur'a saygılı, Bediüzzaman'ı seven kişilerse Şaşar Beşer, Faruk Beşer'in kenarda tutulması gerekir. Veyahut kimliğinin açıklanması lazım. Yani bu adam çıkar konuşur bu kişi. Ee, Bediüzzaman'a karşıdır, Said Nursi'ye karşıdır. Biz bunun görüşlerine katılmıyoruz ama bilgilenin, yani genel kültürünüz artsın açısından biz bunun konuşmasında fayda görüyoruz diyorsanız o ayrı mesele.
Hı hı.
Ama cevap verilmesi şartını cevap verdirmiyorsunuz.
Evet.
Samanyolu T V'de buna cevap verilebiliyor mu Faruk Beşer'e? Adam saatlerce tek yanlı konuşuyor.
E, bize cevap imkanı vermeniz lazım. E, Bediüzzaman'a karşı, uslubuna karşı.
Evet.
Değil mi? Tek yanlı anlatıyor. Buna e, müsaade edilmezse o zaman tek yanlı anlatım sonunda çok ciddi tahribat meydana getirebilir.
Çok doğru.
İnşallah. Evet. Gerçi geçenlerde e, Fethullah Hocam Allah razı olsun e, bu mesajımıza uygun güzel bir cevap yaz konuşması yapmış.
Evet.
Bediüzzaman'ı övüyor ama o bir tane konuşma. Bulan bulacak, bulamayan bulamayacak. O da internette bulacaklar.
Evet.
Değil mi? Ama adam muntazam sistemli olarak televizyona çıkıp konuşuyor. Ve bunun Fethullah Hocam'ın bilgisi dahilinde olduğuna herkes inanır.
Doğru.
Yani nasıl olsun ki der yani koskoca e, bir topluluk, bir camia e, yani sehven böyle bir insanı çıkarsın da böyle uzun uzun konuşturtursun. Çünkü aylara, yıllara yayılan bir program bu.
Tabii.
Değil mi? Bu pardon yanlışlıkla oldu ağzından kaç denecek gibi değil ki. Bunun bilgi dahilinde yapılmaması imkansız gibi görünüyor. Onun için Fethullah Hocamızın bu konuda gereken tedbir alması, en azından bu adama cevap verme imkanını ya bizlere yahut bilen kişilere tanıması gerekir.
Evet hocam.
Değil mi?
Doğru hocam.
E, yoksa bu esip savurur böyle, tek yanlı konuşur. Akıl almaz mantıklar, akıl almaz izahlar yapıyor. Ve ehli sünnet alimlerinin eserlerinin yüzde doksan beşinin geçersiz olduğunu söylüyor. Hatta daha fazlasının geçersiz olduğunu söylüyor.
Evet. doksandı doksan beşe çıkardım diyor.
doksanlı doksan beşe çık, hatta daha da fazla diyor, söyleyemiyorum diyor.